Yıllar geçtikçe hayatımızı kolaylaştıran pek çok icat çıkmakta. Yeni akıllı icatlardan gözden kaçırdığınız olabilir. Bu videoda son dönemlerin en çok konuşulan icatlarını bir araya getirdik. Videoya başlamadan önce bu tarz videoların devamı için bu videoyu beğenerek bize destek olabilirsiniz. Anti kambur duruş ekranı. Philips'in ergo sensör monitörünün önünde kambur durduğunuz anda dik durmanız için uyarı alıyorsunuz. Sensör sayesinde sırt ağrıları ve göz yorgunluğu için kamerayla vücut pozisyonunuz takip ediliyor ve nasıl oturduğunuz belirleniyor. Çok mu yakınsınız ya da boynunuzu çok mu eğdiniz? Sizi ergonomik doğru pozisyon için uyarıyor. Ayrıca bu monitör ayağa kalkıp ara vermeniz için de uyarıyor. Padride. Bu dört tekerlekli bisiklet her türlü hava koşulunda kullanılabilmek üzere tasarlanmış. Bisiklet tutkunu Kelman'ın tasarımı olan Padride tıpkı çocuk bisikletleri gibi hafifliğiyle öne çıkıyor. Ayrıca Padride fermuarlı kumaş kaplaması, farları dönüş sinyalleri, rahat koltuğu, cam silecekleri ve bagajı ile konforlu. Padride elektrikli motor ile hareket etmesinin yanı sıra klasik bisikletlerde olduğu gibi pedal çevirerek de ilerleyebiliyor. Bu özelliği bataryanın bitmesi durumunda ya da zorlu bir antrenman yapılmak istendiğinde tercih edilebiliyor. Otomatik çivili çekiç. Çivinin olduğu yere tarak koymaktan, içine tek çivi alan bir çekiç mekanizması üretmeye kadar türlü şeyler denendi. Ancak belki de nihai olmaya en yakın çözüm karşımızda. Çivi kartuşlu bir çekiç. Tasarımcısı Michael Young tarafından çılgın bir bilimsel proje diye adlandırılan bu çekicin prototip hali sadece üç D yazıcı kullanılarak yapılmış. Ancak Young, çekicin son halinin tahta saptan ve titanyum alaşımlı bir uçtan oluşacağını belirtiyor. Yok olan şişe. Plastik atık günden güne dünyayı tehdit eden bir unsura dönüşüyor. Bu nedenle plastiğe çözünebilir ve doğal alternatif arayışı da gelişiyor. Plastiğe tamamen doğal bir alternatif sunan Agari, bir şişenin varlık sebebi olan sıvı taşıma amacını gerçekleştirdiğinde ömrünü tamamlayan ve yok olan bir şişe. Suyu içtikten sonra çözünerek atık derdini ortadan kaldırıyor. Hatta yenebilir bir malzemeden üretildiği için isteyen şişeyi çiğneyebiliyor da. Üstelik şişe uzun süre beklediğinde hafif bir tat vermesinin dışında içerisindeki suya zararlı maddeler geçirmiyor. Katlanır iki tekerlek Urmo. Münih merkezli Urmo'da eski Tesla ve eski B M W mühendisleri tarafından doğan bir girişim. Şu anda Kickstarter'da destek arıyorlar ve dünyanın her yerinde kullanılmak için çabalıyorlar. Urmo kendi kendine dengede durabilen iki tekerlekli bir taşıt. Tanıtım sürecinde hiç Segway demese de buna pek çok yönden benziyor. Ayrıldığı temel nokta ise katlanıp kolayca taşınabilmesi ve buna bağlı olarak oldukça hafif olması. Platformun ortasındaki elcek ile tutup kaldırılabilen Urmo bir anda katlanıyor ve evrak çantası büyüklüğünde oluyor. Böylece toplu taşımada taşıması da kolaylaşıyor. Layer ayakkabı.
Layer, ayakkabıların özelleştirilmesi ve sürdürülebilirliğine odaklanmış bir tasarım. Biyolojik olarak çözünebilen ve geri dönüştürülmüş malzemeler kullanılarak yapılmış. Ayakkabının parçaları birbirinden bağımsız olarak satın alınabiliyor. Böylece kullanıcıya ayakkabılarını kolayca onarma imkanı sunarak ayakkabılar nedeniyle ortaya çıkan atıkların azaltılmasına yardımcı oluyor. Üstelik kullanıcı ayakkabısını dilediği gibi özelleştirebiliyor. Hatta en baştan tasarlayabiliyor. Trendlere ya da o günkü tarzına uygun yeni bir ayakkabı satın almak yerine elindeki Layer üzerinde tarzına uygun değişiklikler yapabiliyor. Hudway Side. Kanadalı şirket Hudway tarafından üretilen Hudway Side, mevcut bir motosiklet kaskına, bisiklet kaskına veya yarış otomobili kaskına takılabilen bir başüstü gösterisi kiti. Kitte bir montaj aparatı, bu aparata tutturulabilen mini bir projektör, bir de kaskın arka tarafına yerleştirilen bir kontrol ünitesi bulunuyor. Kontrol ünitesi Bluetooth üzerinden kullanıcının akıllı telefonuyla senkronize olabiliyor ve uygulama verilerini bu telefondan projektöre kablosuz olarak aktarabiliyor. Dalga kılavuzu optiği olarak bilinen bir teknoloji sayesinde projektör, kullanıcının sağ gözünün önüne yerleştirilen cam ekrana verileri yansıtıyor. Ekran şeffaf olduğundan sürücü aynı anda hem verileri hem de trafiği takip edebiliyor. Sistemin pil ömrünün tek şarjda beş saate kadar olduğu belirtilmiş. Sualtı scooter. Trident adını bir D C Comics karakteri olan Aquaman'in çatallı asa şeklindeki silahından alıyor. Akıntıya ve dalgalara rağmen istediğiniz yöne rahatça ilerleyebilme imkanı sunarak su altında adeta Aquaman gibi güçlü hissedeceğiniz iddiasında. İki pervaneli scooter ile saatte yaklaşık yedi kilometre hıza ulaşmak mümkün. Pervaneler on iki kilogramlık itiş gücüne sahip. Renk ve şekil değiştiren dövme. Bilinen geçici dövmeler gibi uygulanan Logisync dövmeleri, ter cilt değişkenleri, cilt mikrobiyomları ve ortamdaki etmenleri algılayarak size gerçek zamanlı geri dönüşler sağlıyor. Kimya ile biyolojinin temellerini kullanan bu geçici dövmeler cildin üzerine yerleştiriliyor ve yaptığı ölçümlere bağlı olarak renk veya form değiştiriyor. Böylece bu ölçümleri ekstra elektronik cihazlarla yapmanıza gerek kalmamasını sağlıyor. Gün boyunca U V ölçümü yapan dövme, o günkü toplam U V alımınızı güneş koruyucunuzu da hesaba katarak size gösteriyor. Böylece güneşte daha fazla kalmamanız gerektiğini de dövmenin pembeden mora değişen renkleriyle uyarılmış oluyorsunuz. Bu da zararlı U V ışınlarından ve bunun yarattığı kanser riskinden sizi koruyor. Sihirli ayna Naked. San Francisco'lu girişim Naked Labs, vücudu üç D olarak tarayabilen akıllı ayna ve döner tartıdan oluşan bir sistem tasarladı.
Mobil uygulamayla çalışan sistem, vücudunuzun üç D modelini yaratabiliyor ve vücudunuzu sağlığınızla ilgili değişimlerini takip edebiliyor. Kullanım şekli oldukça basit olan bu projede aslında bir boy aynası olan sihirli aynanın karşısına çıplak olarak geçerek bir yirmi saniye kadar duracaksınız. Ardından sizin üç boyutlu görüntünüzü ve yağ ve kas kütlelerinizi ölçecek olan ayna, mobil uygulaması üzerinden sizin üç boyutlu olarak vücudunuzdaki oranları gösterecek. Günlük sporlarınız ya da spor salonuna gittiğiniz zamanlarda yapacağınız ölçümlerle yaptığınız sporların ne kadar yararlı olduğunu rahatça görebileceğiniz proje ile hangi vücut bölgelerinizi yeterli çalıştırdığınızı, hangi bölgelerinizin zayıf kaldığını görerek tamamen fit bir vücuda sahip olmanıza yardımcı olacak. Neckfit. Bu icatla su geçirmez, kesilmez ve kaymaz yapışkan kauçuk tabanları ayaklarınıza yapıştırarak plajlarda özgürce dolaşabileceksiniz. Ürünü yalnızca denize girerken değil, aynı zamanda havuzlarda da kullanabilirsiniz. Kaygan ve ıslak zeminlerde kayma riski oluşturan havuzlar, İtalyan şirketinin geliştirdiği ayağa yapıştırılan kauçuk taban ile sorun olmaktan çıkacak. Firma geliştirdikleri ürünlerine o kadar fazla güveniyor ki sokağa çıkıp yalın ayak bir şekilde yürüyebileceğinizi bile söylüyor.